iki bin yirmi dört yılı Paris Olimpiyatlarına artık sayılı günler var. iki yüz günün altına düştük. Her gün geri sayıyoruz. Bizim için de çok önemli. Tokyo'da elde ettiğimiz başarıdan sonra Paris'te bu başarının sürdürülebilir olduğunu, ülkemizde yapılan çalışmaların uluslararası alanda karşılığının her zaman madalya ile gelebileceğini hem herkese göstermek hem de tabii ki sporcularımızın burada gösterdikleri, harcadıkları çabanın, gösterdikleri emeğin karşılığını onlara aldırabilmek istiyoruz. Her zaman olimpiyatların gerçekleştirileceği yılın otuzuncu haftasının yirmi sekizinci otuzuncu haftası aralığına denk gelen dönemde sporcularımızın en üst performansa ulaşmalarını hedeflediğimiz bir antrenman planımız var. Bu plan dahilinde yaptığımız çalışmalarda son dört yıldır e, sporcularımız yılın otuzuncu haftasında yarıştığımız bütün büyük yarışmalarda madalya kazanmayı başardılar. Bunun en son örneği geçtiğimiz yıl Berlin'de e, Dünya Şampiyonası'nda hem erkek takımımızın dünya ikincisi olması tarihimizde ilk defa hem de Mete Gazoz'un olimpiyat şampiyonundan sonra dünya şampiyonluğu paletini kazandığı yarışmaydı. Burada tabii ki özgüvenimiz yüksek çünkü uyguladığımız plan dört yıldır çalışıyor ve dört yıldır bize istediğimiz anda yüksek performansa ulaşma şansı sağlıyor. Yaklaşık günde on iki saati kapsayan bir antrenman programımız var. Bu programın içerisinde ok atış antrenmanlarının yanı sıra dayanıklılık, kuvvet, özel ve de genel kuvvet antrenmanları var. E, bu yıl bünyemize kattığımız, teknik ekibimize kattığımız beslenme uzmanımızla yaptığımız bu tüm antrenmanlarımızı sporcularımızın en iyi verim alacağı şekilde fizyolojik yönden de desteklemeye çalışıyoruz. Bu anlamda da gerçekten büyük yol kat ettik. E, şu anda sporcularımızın performansı her daha önceki her yıla göre değerlendirdiğimizde çok daha yüksek bir seviyede başlıyor. Umut ediyorum bu performansı yine doğru yönetmeyi başarabilir. Paris Olimpiyatlarında da ülkemize hak ettiği sevinci yaşatırız.
En büyük hedefim, en büyük hayalim çünkü bir sporcuyla bir büyük koca bir ülkenin, Türkiye gibi koca bir ülkenin bütün imkanlarını bir sporcuya seferber ederek bir madalya kazanabilirsiniz ama üç tane sporcuyu bir araya getirip bu üç sporcuyla olimpiyat madalyasına uzanmak gerçekten çok büyük bir hedef, çok büyük bir hayal. Biz bunu dünya şampiyonası özelinde başardık. Olimpiyatlar aslında dünya şampiyonasından daha kolay olacak ama etraftaki olimpiyat halkaları herkesin üzerindeki baskıyı daha da arttıracak. Fiziksel olarak kolay ama zihinsel olarak zor bir yarışmaya hazırlanıyoruz. Biz de bunun bilincinde aslında bu yılki çalışmalarımızı birazcık sporcularımızı fiziksel olarak mevcut durumlarını korumaya çalışırken diğer yandan da zihinsel yönden daha da güçlendirmeye odaklanmış durumda. E, umut ediyorum ki e, en büyük hayalimize ulaşır, ülkemize bir takım madalyası getirebiliriz. Sporcuların her bir antrenmanda harcadıkları kaloriyi, her bir antrenman sırasındaki kalp atım hızlarını, her bir antrenman sonucunda harcadıkları eforu kayıt altına alıyorum. En büyük amacım tabii ki bunun sürdürülebilir olması. En azından benden sonra bu göreve gelecek kişinin bu başarıları daha yukarıya taşımak için geçmişte neler yapıldığının farkında olması ve bu hafızadan yararlanarak sıfırdan başlamak değil, kaldığımız yerden çıtayı daha yukarıya götürmek için mücadele etmesi olacak.
Yani ekip çok iyi. Zaten iki bin yirmi üçteki Dünya Şampiyonası'nda da bunu e, dünyaya kanıtladığımızı düşünüyoruz. Artık e, zaten öyleydik ama artık bunu gerçekten bütün herkes, bütün dünya farkında. Olimpiyatlarda madalya almamız için hiçbir sebep yok.
Altın madalya hedefliyoruz. Alacağımızı da düşünüyoruz. Onun için çalışıyoruz. Çok da sıkı iyi çalışıyoruz şu anda. Ee, daha önümüzde zaman var. Daha da fazla çalışacağız. <laughs>
Olimpiyatlarda Ulaş'la ben ilk defa yarışacağız. İkimiz de zaten çok heyecanlıyız. Özellikle Mete zaten iki olimpiyattır gidiyor olimpiyatlara.